Allah analı babalı büyütmek nasip etsin paşa. Tebrik ederim. Mutlu yuvanız daim olsun.
Amin.
Amin.
Sen ne kadar ikiyüzlü bir kadınsın. Nasıl böyle sahtekar davranabiliyorsun? Bir de tacı takmışsın. Alay mı ediyorsun bizimle?
Sultanım, sakin olun lütfen.
Daha ne kadar sakin olacağım İbrahim? Yok mu bu kadının haddini bildirecek kimse? <laughs> Hepiniz onun yanına mı geçtiniz? Kulu kölesi mi oldunuz bu yılanın?
Mahidevran, laflarına dikkat et.
Etmezsem ne olur?
Sultanım. Neticelerine katlanırsın.
Ne yaparsın? Yine hünkârımıza mı şikayet edersin? Git. Durma.
Sultanım, rica ediyorum.
Geldiğimden beri bana kaide ve teamüllerden bahseden sizsiniz. Şimdi aynı kaideler sizin karşınıza çıkınca mesele oldu.
Hala teamüllerden bahsediyor. Sanki hepsini bir bir kendisi çiğnememiş.
Sultanım, hata yapıyorsunuz.
Bu hata senin İbrahim Paşa. Nasıl müsaade edersin bu kadının böyle yükselmesine? En başından uyardım seni. Eğer o vakit beni ciddiye alsaydın bunların hiçbirini yaşamayacaktık.
Sultanım, ben size bir söz verdim. Yaşadığım müddetçe sizi ve Mustafa'yı koruyacağıma dair. Lakin siz öfkenize hakim olamazsanız ben sizi nasıl korurum?
Koruma artık İbrahim. Böyle yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim.
Yapmayın. Yapmayın.
Bitti artık İbrahim. Boynumu bükmeyeceğim. Kaderime razı gelmeyeceğim.
Herkes nerede?
Çıktılar sultanım.
Arabamı hazırlatın çabuk.
Hünkârım, Mahidevran Sultanımız geldiler. Huzura kabulü beklerler. Sultanım, hünkârımız daha sonra gelmenizi buyurdular.
Çekil önümden.
Kesinlikle yapamam, yasak.
Ben Mahidevran Sultanım. Çekil önümden, emrediyorum sana.
Bağışlayın sultanım, alamayız içeri.
Sen kimsin? Çekil önümden yoksa canını alırım senin. Çekil!
Hünkârım.
Hünkârım. Konuşmak istiyorum hünkârım.
Sultanım, ne oluyor burada?
Söyle şunlara çekilsinler önümden.
Hünkârımızın kesin emri var. Alamayız has odabaşım.
Sultanım siz odanıza dönün. Ben size haber vereceğim.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Burada bekleyeceğim.
Sultanım lütfen gitsek.
Çekil. Dokunma bana. Bekleyeceğim burada.
Sultanım, hünkârımız sizi bekliyor.
Derhal izahat ver. Sen nasıl gelirsin böyle? Nedir bu rezalet?
Beni dinlemenizi istedim sadece. En azından bunu yapmanızı istedim.
Senden daha sonra gelmeni istedim. Nedir bu kadar acil olan? Bu öfkenin, bu saygısızlığın sebebi ne?
Hünkârım, ben sizin kulunuz, cariyeniz olmaktan dolayı her zaman şeref duydum. Size asla saygısızlık yapmak istemem. Lakin artık bu haremde yok sayılmaya katlanamıyorum.
Nasıl ki Hürrem Hatun'u azat ettiniz, beni de azat edin. İzin verin. Bundan sonraki günlerimi ben de hür bir kadın olarak geçireyim.
Dairene dön Mahidevran.
Hünkârım, beni azat edin. Sizden sadece bunu istiyorum. Bunu çok görmeyin bana.
Sen ne cüretle benimle böyle konuşursun? Bana emrivaki yapmak senin haddine mi?
Affedin ama size aşık bir kadın olarak bunları söylüyorum. Ve bir şehzade annesi olarak.
Görüşme bitmiştir, seni azat etmeyeceğim.
Madem azat etmiyorsunuz, gönderin beni. Daha fazla kalamam bu sarayda. Sancağa çıkarın bizi. Sünneti de oldu. Beklemeyelim. Şehzademi de alır giderim.
Sen bana ne yapacağımı mı öğretiyorsun? Yoksa tehdit mi ediyorsun?
Bana başka çare bırakmadınız.
Elbette seni derhal göndereceğim. Lakin Mustafa'mı hiçbir yere götüremezsin. Zira onun yeri burası. Benim yanım.
Hünkârım.
Çekilebilirsin.
Hünkârım Mustafa'm.
Çık dışarı, gözüm görmesin seni.
Hünkârım.
Sultanım.
Ben sana ne dedim? Niye dinlemiyorsun beni?
Bağışlayın beni, tutamadım kendimi. Ben şimdi ne yapacağım validem? Mustafa'mdan ayrı kalamam. Ne olur bir şeyler yapın.
Yapacak bir şey yok. Araya giremem. Ondan bir şey isteyemem artık. Hoş istesem ne fayda? Dinlemeyecek. Ben de konuştuğumla kalacağım.
Çok korkuyorum. Başıma neler gelecek? O sarayda tamamen unutulup gideceğim.
Anne? Ne oldu, niye ağlıyorsun? Ağlama. Artık yüzünü görmek istemiyorum seni.
Aslan oğlum. Benim senden başka kimsem yok.
Anne ne oldu? Neden ağlıyorsun böyle? Bilmek istiyorum.
Bir süre Edirne Sarayı'nda kalacağım.
Neden?
Hünkârımız böyle uygun gördü.
Ben de seninle geleceğim.
Mümkün değil Mustafa. Senin yerin burası.
Sultanım, af buyurun. İbrahim Paşa'mız gönderdiler beni.
Ne oldu?
Sultanım, sürgün yok. Burada kalacaksınız. Hünkârımızın yüce affına mazhar oldunuz.
Affetmese ne olur ki? Benim tek derdim Mustafa'mdan ayrı kalmak. Yoksa bu harem cehennemden beter bana. Mustafa.
Nereye gidiyor? Sümbül Ağa. Koş yetiş. Mustafa?
Hazırlığını yap anne. Gidiyoruz.
Nasıl? Nereye?
Babamla konuştum. Birlikte gitmemize izin verdi. Edirne Sarayı'na gideceğiz. Bundan sonra ağlamana, üzülmene izin vermeyeceğim. Kim seni üzerse karşısında beni bulacak.
Aslan oğlum benim. Mustafa'm, İbrahim Paşa seni bekliyor.
Sizi çok özleyeceğim.
Mehmet, Mihrimah, siz içeriye geçin. Sen de bana mı veda etmeye geldin?
Veda etmiyorum.
Yorma kendini. Yıllardır bir işe yaramadı.
Bu kibir seni bir gün yakıp yok edecek.
Çok çabuk pes ettin. Biraz daha dayanacağını düşünmüştüm.
Üzülme sen. Buraya çok daha güçlü döneceğim. Zira tahtın en kuvvetli adayı benimle birlikte olacak.
Gel Mahidevran.
Validem, sultanım. Gitme vakti geldi.
Yolunuz açık olsun. Aman dikkat et Mustafa'ya.
Artık yanımda bir çocuk değil. Gerçek bir erkek var validem.
Ben de bu yüzden söylüyorum ya. Gözünden bile sakın onu.
Sultanım.
Bekle bizi Mahidevran. Baharda geleceğiz. Birlikte döneceğiz saraya.
Gel hadi. Sakın kendini yenilmiş sayma. Sana söz veriyorum. Hürrem bu yaptıklarının bedelini ödeyecek. Hem de en ağır şekilde.
Bağışlayın beni validem, lakin bu lafları çok duydum. Netice hiç değişmedi. Bedel ödeyen hep ben oldum.
Henüz hiçbir şey bitmedi Mahidevran. Aksine savaş yeni başlıyor. Hadi şimdi git. Uğurlar olsun. Vakti geldiğinde seni çağıracağım.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Sultanım, yolunuz açık olsun.
Sağ olun paşam.
Annen sana emanet.
Gerekli tedbirler alındı mı?
En üst düzeyde muhafaza edilecekler.
Mustafa,
Validem,
Allah yolunu açık, kılıcını keskin etsin.
benim için dua edin.
Dualarım seninle. Ben senden razıyım oğlum. Allah da senden razı olsun. Babam bekliyor.
Kızlar geliyorlar. Geçin sıraya, geçin, geçin.
Destur!